Selin. Kızım. Baba. İyi misin? Sen iyileştin mi? İyileştim. Sen beni görmeye gelmedin. Ben biraz korktum. Kimse babasından korkar mı kızım? Çekil kızımın yanından. Dokunma. Anne, babam beni Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? Kimsenin bizi bulamayacağı bir yere. Yaman bak ben ciddiyim. Benim eve dönmem lazım. Ya burada dur ineyim ya da dön. Ben kimsenin zulüm görmesine izin veremem. O zaman yanlış meslek seçmişsin. Yanlış meslek doğru adam. Bu düzen bir gün yıkılacaksa onu da Kartal abim yapacak. Sana da yardım edecek. Sen benimle oyun mu oynarsın lan? Davranı geçirsin. Hayır. <laughs> Bu sizi... ...sen yaptın. Kartal! Beni kandırdın. Beni kandırdın. Kartal. İkiniz beni kandırdınız beni kandırdınız. Ulan ben beni kandır. Beni kandırdınız. Hmm. siz? Selinciğim. hadi abicim Gül ablan seni bekliyor dışarıda. Nereye? Niye bekliyor? Bebeklerine banyo yaptıracakmışsınız Zamanı gelmiş. Ay kirlenmişler mi? Hı, kirlenmişler. şey yok. Biz artık konuşalım. Neyi konuşacağız Kuzey? Benden ne sakladığınızı. Of. Bir de sen başlama oğlum lütfen. Evde kıyametler kopuyor. Biz odalara saklanıp yaşıyoruz. Ben başlamayayım. Dayanamıyorum diyordun anne. Peki biz neden gitmiyoruz dedeme? Oğlum biz dedeni değil yurt dışına gideceğiz çünkü. Gidelim tabii. Çok iyi, çok tatlı. Ama ben geleceği sormuyorum. Şu anı soruyorum. Hatta geçmişi soruyorum. Neden gitmiyoruz? Neden gitmedik? Açık oldu mu? Susmak mı istiyorsunuz? Tamam susalım ben sustum o zaman. Kuzey. Eğer soruma cevap vermeyecekseniz ikinizden de tek kelime duymak istemiyorum. Ne yapıyorsun sen? Destursuz. Helalem oğlum öldü dediğinde. ...için soğudu mu? Hoşuna gitti mi? Ne diyorsun lan? Sen 18 yıl önce vazgeçtin benden. Bana bak. Evin içinde serseri mayın gibi dolaşıp ona buna bulaşıyorsun. Seni rehabilitasyona göndereceğim. İyi olup öyle geleceksin. Hapishane bitti. Şimdi sıra de mi? Herkes kapısını kilitliyor, odasına siniyor. Kendine hakim olacaksın. Maldan mülkten çok ailene sahip çıksaydın... ...bunları yaşamazdın. Benden hep kurtulmaya çalıştım. Çocukluğumdan beri... ...annem sana engel olmaya çalıştı. Beni hapishaneye yollama diye. Onu yok ettin. Beni öldüremeyeceksin. <laughs> sua kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.